<laughs> Sela oturuyorduk. Birince babam söyledi şey Nuriye yandı. Çok kötü bir geceydi. Yani gerçekten biz çok korktuk. Annem babam da Ev, Hep, hepsi her şey vardı yandı. Ev evet, bir şey eşya falan kullanmadık, hmm. yapamadık yani. Hmm. Her şey mesela zaten kendimizi topladık, ım, çocuklar uyuyordu, onlara yandık, kalktı şey.